Konstantinopol bir gün mutlaka fetholunacaktır. Ne güzel askerdir o asker. Ne büyük kumandandır o kumandan.
Fethin destanı. Ey yüce kumandan, ey kutlu asker, diriliş kahramanı ki övmüş peygamber. Nice asır heyecanla, hasretle sizi bekler. İmanla, inançla yarıldı afak, indi yiğitler. Fetih gördü el alem, sarsıldı gök hem yer. Sırrını döktü aleme insan ve melekler. İmanla, inançla yarıldı afak, indi yiğitler. İstanbul Osmanlı oldu, her yanda erler.